Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalına hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Güzel oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan harika pozlar geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.